Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Değerli
Ali Başkanım biraz önce çıkarken dedi ki, eski başkan, yok Ali Başkanım sen gönüllerin başkanısın. Kocaman bir alkış istiyorum Ali Başkanıma. Çok değerli hemşerilerim, sevgili meclis üyesi arkadaşlarım, ilçe başkanım, ilçe yöneticilerim, değerli muhtarım ve kültürümüzü bugüne kadar on altıncısını düzenlemiş olduğumuz Dağbeli Şenliklerine hepiniz hoş geldiniz. Tabii bir söz vermiştik. Biz dedik ki belediyelerimiz kapatılsa da onların kültürel zenginliklerini devam ettireceğiz. Bunların birincisini Karabayır Yaylası'nda yaptık, yayla şenliklerinde. Daha sonra Badem Ağacı Badem şenliklerini yaptık ve şimdi de Çubukbeli şenlikleri ile devam ediyoruz. Bu biz görevde olduğumuz sürece bu kültürümüzün devamlılığını sağlayacağız arkadaşlar. Tabii ki bunların başlatan Ali Başkanım on beş sene önce demiş ki buranın Çubukbeli şenliklerini yapalım, burayla bütünleşsin. Bunu sağlamış ve bize de düşen bundan sonra artık bunu devam ettirmekti. Tabii ki çalışkan muhtarımla birlikte beraberce görev yapıyoruz.
Dağbeli'nin sorunlarını biliyoruz. Birinin işte altında program yapıyoruz. Pazar yerinin direkleri dikilmiş, üstü kapalı değil. Bunu yapacağız arkadaşlar. Zannedersem yılbaşından sonra da asfalt çalışmalarımız, ara sokaklarımızın çalışmaları başlayacak. Meydan, park ve düzenlemesi çok güzel. Orada da bir meydan ve parkımız var, merkez parkımız var. Onunla ilgili yeni proje hazırlattık. Yeniden orayı aktif, ailelerin bir arada vakit geçirebileceği, eğlenebileceği düzgün bir hale sokacağız. Dağbeli Mahallesi'nin ismini Hafız Bey Mahallesi olarak değiştirelim. Değiştirelim mi? Arkadaşlar, Dağbeli olarak kalsın diyenlerden bir alkış istiyorum. Hafız Bey olarak değiştirelim diyenlerden bir alkış istiyorum. Anlaşılan biz bu işi böyle çözemeyeceğiz. Ben bir anket yaptırtacağım. Bir sonraki meclise kadar. Bu anket sonucuna göre mahallemizin ismini meclisimizde ona göre kararı vereceğiz. Saygılar sunuyorum. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Ayın şarkı vurur sazın üstüne.
Parmaklarda dalga dalga dalga. Haydi haydi. Diğer belediye başkanı çok güzel oynar. Ondan eminim. Yorgana. Yedek şalvar olan varsa şart olsun giyeceğim sahnede. Yeminle üstüne giyerim. Gel geç bizi dış divanlara. Ah nerelisin? Kimse sevmez meyhanede gezeni, olan gezeni.
Ağlasın ağlasın.
Da büklüm büklüm yollara, ne zaman serhoş oldum da dolduramıyorum yolları. Aman arpaları da Hanerler harmanlı şeker, hasretli çeker.